Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir konu hakkında konuşacağım. Başka konular hakkında da konuşacağız. Şimdi <clears throat> biliyorsunuz ki Roblox yaklaşık bir yıl önce kapatıldı. Şu şeyler yüzünden, uygunsuz oyunlar, davranışlar, avatarlar yüzünden. <coughs> Yani açıkçası ben bunu en saçma buluyorum. Yani sonuçta o oyunlar kaldırılabilir veya o oyunları yapan kişiler, oynayan kişiler banlanabilir yani. O oyunları oynamayan masum oyunculara da şey yapmış oluyorsunuz. Yani saçma bence, çok saçma yani. Yani bu Roblox'un kapanması yüzünden binlerce çocuk ağladı. Psikolojisi falan bozuldu. Neden Roblox kapatıldı diye. Hatta videoları var. Ben de isterseniz bir sonraki videoda atarım. Veya isterseniz şuraya da koyabilirim. Şuraya da koyabilirim isterseniz. Ben bu Roblox'un kapatılma mevzusunu doğru bulmuyorum. Sırf başka yabancı ergenler yüzünden küçük çocukların doya doya bayıla bayıla oynadığı oyun da kapatılıyor. <clears throat> Yani çok saçma bir şey. Yani benim birinci olarak söyleyeceğim şey buydu. İkinci olarak, bu arada farklı farklı konular şey yapıyorum. Konuşuyorum, haberiniz olsun. Yani Roblox bence geri açılmalı. O oyunlar kaldırılıp tekrar açılmalı bence yani. Engel açılmalı. Söyleyeceğim bu. İkinci konuya gelirsek, YouTube'da pancam üstüne video koyup yazı yazıp "Oha çok güldüm" falan yazıp binlerce like alanlar, binlerce abone alanlar var. Ama emek verilmiş editlere, videolara, işte böyle bilgilendirici, araştırma, zor araştırılması, yani böyle bilmem kaç saat uğraşmış, araştırması zor olan bilgileri toplamış videolara yani 20 like zor geliyor. Ben bu şeyi de adil bulmuyorum. Mesela küçük çocuklar saçma saçma hareketler yapıyor. Bilmem kaç bin beğeni alıyor.
Ama bizler yani emek veriyoruz. 10 like zor alıyoruz yani. Bu nasıl bir adalet? Yani ben bu şeyin düzelmesini istiyorum. Yani bu ikinci konu hakkında söyleyeceklerim de bu. Yani. <clears throat> Burada sesim kötü çıkabilir. Kusura bakmayın. Üçüncü konumuza gelirsek, bu arada tekrar söylüyorum, hepsi birbirinin alakasız konular. Üçüncü konu olarak Bang Chan işte çok iyi bir şey yok bilmem ne bilmem ne. Tamam ben de stayım ama yani sırf kendi idolü diye diğer idolleri kötülemek zorunda değilsiniz. Yani işte Bang Chan best leader, Min, sonra Jimin best dancer falan kavgaları oluyor ya işte. Ben onları saçma buluyorum. Tamam ben de stayım. Yani. Ama yani kendi fandomumdan utanıyorum artık. Öyle söyleyeyim. Neyse. Bu arada dördüncü konumuz ise şeyler. İşte insanların düşüncelerini linçleyenler. Hatta benim bir videoma da öyle bir şey gelmişti. Ben linçlenebileceğim bazı düşünceler diye bir video paylaşmıştım. Yani sadece ben ARMY'leri biraz toksik buluyorum. Çünkü style'lara biraz şey yapıyorlar. Ve bu benim kendi düşüncem. Bakın hatta göstereyim kanıt olarak. O videomu bulabilirsem göstereceğim.
Bulup geliyorum. Heh, buldum bakın.
Pode sentar, pode, pode, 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 pode sentar.
Yani burada kendi düşüncelerimi söylemişim. Ne? Yazdım öznel düşüncelerim. İşte sen konuşma falan diyorlar. Yani kendi düşüncelerim yani. Ama bunu yani çok cringe buluyorum. Utanç verici yani. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Hemen söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu konuları, bu konuşmayı yaptıktan sonra artık doğru videolara like atarsınız. Doğru bir fandom olursunuz. Yani böyle K-pop idolleriyle kavga yapmazsınız inşallah diyorum. Ve inşallah Roblox'u açarsınız. Çocukları bir daha ağlatmazsınız inşallah. Eğer bizim geleceğimize zarar verirseniz ben de sizin geçmişinize zarar veririm, anladınız mı? Yani o kadar küçük çocuktan ne istediniz yani? Bu sadece bir oyun. Sadece bir oyun yani. Aşırı şey yani. Çocuklar sadece Roblox'ta avatar yapıyor, oyunlara giriyor, arkadaş ediniyor. Ve Roblox o çocukları sizin öğretemediğiniz şeyleri öğretti. Bunu bilin. Yani. Mesela Tower of Hell'du sanırım adı. Artık o kadar şey hatırlamadığımız için Tower of Hell'da aslında pes etmemeyi öğrendik mesela. <clears throat> Adopt Me'de insanlara yardım etmeyi öğrendik.
Sonra kıyafet yapma oyununda kendimiz olmayı öğrendik. Yani Brookhaven'da istediğimiz gibi yaşamayı öğrendik. Yani sizin öğretmeniniz, öğretmediğiniz tüm şeyler Roblox'taydı. Bunu da unutmayın. Hoşçakalın.